Aynen. Canı bir canı, canı bir olmayabilir.
Oğlum nasıl bir oyun lan? Nasıl bitmedi bu oyun?
Nerede lan bu yanlışlıkla aşağı düştü? Üçlü de lan.
Target marked. Request fire mission.
Armor'da. Benim vurduğum kaldırmış kendini ya.
O hepsi üçlü de.
Effective fire.
Şu demece bak, kile bak ya.
Ya göte verene bak, yere yatmış.
Barış abi yolunda.
Gas is inbound. Kill confirmed. We located the rest of them. Good kill.
Ah mais t'as vu?
Casi me lleva el diablo.
Evet.
Of. Of, nasıl bir takım aldım belli.
Kill confirmed and we located the rest of
Abi biri kaldı, onun da canı bir.
Geldim o.
Bana biri mi geliyor?
Bak.
Ben birini almıştım bunlardan da.
Marked remaining operators from that squad. Hunt them down.
Hmm.
Good kill. Marking the rest of that squad on your tac map. Go get hunting.
Arkadan arkadan arka arka arka. Şurası.
Abi üç yer. Bak burası da geldi.
Burak git git Burak, saklan bir yerde dur.
Kaçayım.
Bir yerde bu.
Tamam.
Adamlar burada.
Ya çıkmak üzere. Barış abi sana doğru çıkacaklar.
Good kill. Marking the rest of that squad on your tac map. Go get hunting.
Aa mermi bitmiş.
Onun.
Biri sağda sağda sağda. Yanımda yanımda. Tek self yapıyor, self yapıyor. Self yapıyor.
Tac map to hunt down the rest of them.
Linda, got one.
Located the rest of them.
Ayak sesi vardı sanki. An
Oğlum ödümü kopardı ya.
Prime.
Envoie des sous, j'ai une frappe, fais voir des sous. Je prends une frappe.
Çatı temiz.
Je t'ai donné quinze quinze mille.
Tu en as une demi-frère?
Ouais, j'ai une striker, fais voir des sous.
Düşür düşür düşür. Düşür. Aha. Şu tepede. Barış arkanda arkanda. Lan çık şuradan.
Only ten left.
Sniper kesiyordu ondan attı.
You got gas moving in. Advise you head to the safe zone. You got a lot of ground to cover.
Abi karşıya geçsek mi ya? Onlar zaten bize koşacak.
Aa, hiç mermim yok. Hiç sıfır.
Buraya buraya gel buraya. Geliyor arkadan geliyor. Şurada. Biri düşük biri düşük.
Biri kaldı o çatıda galiba.
Buralarda biri uç gelmişti biri.
O alt
Şunun,
Yer altı vardır muhtemelen.
katlar galiba. Alt katlar galiba.
şunun tepedekini vurdunuz mu?
Çok kişi vardı. Vurdum ben birini.
Vurduk vurduk vurduk.
Alt katları vurdum galiba.
Tamam o zaman o zaman o zaman şuradan gelecekler baba. Çıktığımız yerden gelecek. Aa yok, soldan bakıyor. Bir dakika, nereden bakıyor? Paraşüt lan bu.
Enemies dropping into the A O. Four remaining.
Düştü.
Nerede
Bir kişi.
Bunlar içe, içeride galiba boş bunlar ya.
gösterdi?
Çünkü yok kimse başka yerde yok.
Deniz olabilir ha.
Aynen suda da olabilir. Aa! Nerede burada?
Abi gel sağda sağda sağda.
Finish your mission.
Alana düştüm, hemen self basıyorum. <laughs>
Not letting you go out like that.
Lan bitmedi mi?
Benim benim burada sağda ayak sesi var. Şunun arkasında olabilir. Ses arkasında aynen. Canı bir canı canı bir olmayabilir. <laughs>
Oğlum nasıl bir oyun lan? Nasıl bitmedi bu oyun?
Nerede lan bu? Yanlışlıkla aşağı düştüm ben.
Benim altımda boş, altımda ayak sesi var.
Abi ikiye birsiniz ha.
Burada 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 önümde önümde. Önümde.
Good work. That's how it's done.
<laughs> Diyor ki canı bir, canı bir
Yanlış silah var ya.
O.
olmayabilir.
Lan ben oyun bitti sanıyorum. Adama finish'i çekiyorum orada. Alana ölüyorum falan.
<laughs> Self bastılar ya, benim düşürdüğüm de herhalde self bastı.
He.
Hayır Burak çok komikti ya.
Bir olabilir, olmayabilir.
<laughs>